Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi öncelikle ben bu oyunu neredeyse ilk defa oynuyor gibi bir şeyim. Bu oyunu benim çocuğum var ufak. O oynuyor. Bayağı da iyi biliyor. Bu karakterleri falan da o çıkarttı. Şimdi ben de yavaş yavaş sizlerle beraber açıkçası öğreneceğim. Böyle bol bol Brawl Stars videoları çıkacak. Beraber eğleneceğiz. Şöyle hem öğrenmek adına hem de güzel bir video olması adına birkaç oyun atalım sizlerle beraber. Savaşçılar var. Şurada açık olan savaşçılarımız var. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, El Primo, Barley, Poco. Açık olan bunlar mı var? Evet. Nani, Carly, Jackie, Pam, Penny. Bunların yani gücü nedir, ne işe yarar açıkçası ben bilmiyorum ama şöyle seçili olanla beraber güzel bir oyun başlatalım. Oyna diyelim. Direkt oyuna başladı. Bakalım.
It's go time.
Evet şöyle Allah geliyorlar lan. Şuraya mı girdi o? Ne yapıyor? Ha orada. Gel dayı. Of of roket. Roket güzel. Şuradan canlandı. At. Enerjimi bayağı götürüyor ha. Kaç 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 kaç. At. Ben yanlış yere vurduk. Oo, bunu iyi yedin. Şunu da tut deli olan <laughs> yapışırsın yere. Adam ol. Buradan mı doğuyor bizim arkadaş? Saldır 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 saldır. Çat. Oo, enerji gitti, enerji gitti. Enerji gitti. Geliyor bu, geliyor. Bu sıkıntılı geliyor. Takım sıcak bölge ele geçirdi. Takım güzel ya, takım güzel. Bak şunun geliş yönüne doğru çakarsam. Ah. Şuradan yer mi? Bir deneyelim. Güzel bir roketti. Alacağız sanki. Bu maçı alacağız dayı. Şöyle bir koyuyorum. Olmadı. Hadi gel. Geliş yönüne gene olmadı. Şu yer. Şuna bir tane daha. Lan ölsene lan. Abi öleceğim be. Neyse enerjim iyi. Şu ne işe yarıyor? Oo. Oo güzelmiş ha. Şu bir tane yer misin? Güle güle sana canım. Ha, şunu öğrendim. Öğrendim. Bu süper güç galiba. Aynen. Süper güç. Bu gelene çakacağım bunu. Ah, al sana. O da süper güç kullandı. Kaç abi, kaç kaç kaç. Ne yaptık? Abi bir öğreniyoruz bu işi ya. Öğreniyoruz bu işi.
İlk maçımızı aldık. Hadi tekrardan oynayalım. Bakalım nasıl oldu.
Let's do this.
Şunları bir çakabilir miyim şuradan? Oh, güzel yedi. Oh, iyi kaçtık onunla.
Brock is OP.
Neredesin?
Don't do that.
Oo, burada biri var. Şuna bir roket. Şuna bir roket. Hop. Bu bir şey atıyor lan. Ne lan bu? Aa, geliyor. Bak bu. Bu psikopata benziyor ha.
Whoa, whoa, whoa.
Lan. Alacak bu beni. At. Nereye gitti lan bu? Kaç abi kaç. Aa, E'yi kullanabiliyoruz. Şuraya atalım onu. Lan.
Don't do that.
Vur. Öleceğim.
Okay, you got skills.
You guys go.
It's time to level up.
Abi şuna çakmam lazım ya. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Oo, hızlı hareket ediyor. Al bunu. Oo, güzel yakaladın. Bunu da al. Aa, yatarsın işte aşağı.
Easy.
Easy easy. Tamam tamam. Şöyle sağ roket al abi. Şunu da bir tut. Atsana.
Oh yeah, turning up the boombox.
Hop lan peşin bırak lan. Al bakayım. O güzel yedi. Güzel yedi. Şunu bir tutar mısın? Tut şunu. Takım maç bitti. Olay takımı ha bunlar. Yıldız oyuncumuz da Mazen'miş. Bunu da tebrik ediyorum.
Gotta flex.
5 savaş kazan. Tamam, 5 tane kazanalım abi. 5 tane oynayalım. Diğer oyuncular. Evet. Bunun oyuncular. Oynuyoruz tekrardan.
Gotta get that loot.
Evet. Roketim geldi. Roket ister misin? Bir roket daha sana. O.
Easy.
İyiyim iyiyim. İyiyim. Gayet iyiyim. Bak şurada bir dallama var herhalde. Şu sağ tarafı tutun. Sağ taraf sizde. Şunu yer misin?
Abi bak. Geliyor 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 geliyor. Al bunu geliş yönüne doğru. Bir tane daha. Şunu da al. Oh, yedik. Hemen hemen müdahale edeceğim şimdi.
Time to move to the boombox groove.
Al bunu. Al bunu çocuk adam. Sen de gel. Ne oluyor lan? Ayılar mayılar.
Ooh, you got destroyed.
İşin rengi değişti dayı.
Move those feet to the boombox beat.
Yanlış yeri roketledik ama olsun. Ortalıktan. Ulan ne ses var ya. Şu iskelete bak, iskelete. Oo, bizim boyu iş yapıyor ha. Roketi çakamadık. Bir roket daha yedim bunu. Bir roket daha. Bir roket daha yer misin? Yersin. Bir roket daha. Bir roket.
Ooh, you got destroyed.
Dayı çakıyoruz herhalde. Oo, bu kız iyiymiş.
High score.
5'te 3 yaptık. Gayet iyi gidiyoruz. Şu maçı da oynayalım.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar yoruma yazın. Şu yapmadığım şeyler, yapmam gereken şeylerle ilgili bilgi verirseniz güzel olur. Dediğim gibi benim oynayan çocuğum var ama küçük olduğu için ondan da çok bir bilgi alamıyorum ama siz bana yardımcı olursunuz diye düşünürken bu benim peşimde alacak beni.
For real?
Vur.
Okay, you got skills.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Woo, let's go.
Son gülen iyi güler ha. Tut bunu. Of, güzel enerjin gitti. Bunu da tutarsın. Kaçtın. Bunu tut. Onu tuttun. Bunu da tut. Bak geliyor bak. Bunu tutarsın. Bunu tuttun. Bunu da tut. Bunu tut. Şunu tut. Oğlum bunun enerji full hep oluyor ya. Bunu tut. Tut bunu, tut bunu, tut. Ah. Akıllı ol öyle. Sen de bunu tut. Öf, gene yedi ya.
Woo, take the L.
Abi. Neredesiniz? Bombam geliyor. Şöyle tut bunu. Sağlam. Sağlam füzeler. Sağlam. Kaçtı. Öleceğini anladı, kaçtı hemen. Oh, bir dallamayı daha yatırdım. Birine daha çakıyorum. Abi geldi gene. Oh. Al bunu da. Bunu da al.
Ooh, you got destroyed.
Bunu da tut çocuk adam. Ha, özel gücüm var. Özel gücüm var. İster misiniz? Buyurun.
Boombox, baby.
Bu oyun sardı beni yalnız.
Whoa, whoa, whoa!
Şu bölge enerji falan mı çoğaltıyor acaba ya? Şu bombayı tut. Of. Bunu da tut. Ha geldi. Geldi. Ha bu önüne çıkacak şuradan. Çat. İyi, kazanıyoruz sürekli bak. Yıldız oyuncu olamadık ama olsun.
Gotta flex!
Gayet iyi. Son savaşı da kazanalım.
Game on!
Çat. Abi burada büyük bir savaş çıktı. Bombalar yetişmiyor oraya. Bizim takım iyi, iyi, iyi. Gayet iyi. Şunu al. Oo, ne atıyorsun lan öyle? Yanarlı dönerli. Of, arkadakini aldım. Arkadakini aldım. Sen şuradasın. Bir tane yer misin? Güzel. Bir tane daha. Kaç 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 kaç, aman Allah. Yapma bunu. Al bunu. Hop. Frisbee gönderiyor ya. Aha. O yedi. Al bunu. Ulan. Tut bunu. Bir tane daha ye. Hadi. Gel lan geliş önüne. Yatarsın aşağı. Sen de tut. Anında özel gücüm var. Ne olacak şimdi? Tut. Kaçtı. O herkes özel güç. Şuna şuradan bak. Adam görünmediğini mi zannediyorsun? Alayınıza bomba. Alayınıza bomba. Tut bunu. Of. Aa geliyor. Şu yerse ölecek. Aldım onu. Koy baba. Şuraya gidersek ne olur? Buraya gider geldik. Hop. Kim kazandı? Abi. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, 5 maçı da kazandık. Şöyle ödüller falan kazandık galiba. Güzel oyundu. Bence gayet keyifliydi.
Let's do this.
Bol bol Brawl Stars videoları gelecek. Sizden de güzel yorumlar, destekler bekliyorum. Böyle challenge'lar olsun, beraber oynamalarımız olsun. Yaparız. Güzel şeyler olacağına inanıyorum. Kanala abone olup destek olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.